Şimdi bir takır tukur sesi daha var. Audi A altı iki bin dizel. Marşa basınca gelen sesi dinletiyorum şimdi size. Çalıştır. İstop et. Bir daha çalıştır. İstop et. Kaldıralım bakalım neyi varmış görelim. Şimdi arabayı kaldırdım. Marşa basarkenki sesi bir de buradan dinleyelim. Bakın motor kulaklarını falan değiştirmişler. Yeni değişmiş bu kulaklar. Muhtemelen ses var diye değiştirdiler. Ama ses yine hala devam ediyor. Çalıştır oğlum. Stop et. Tekrar çalıştır. Stop et. Duyabiliyor musunuz? Çalıştır. Sebebini gösteriyorum. Stop et. Tekrar çalıştır. Gördünüz mü? Stop et. Sarsıntı yapa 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 yapa. Bakın buraları falan hep çalışmış alüminyum bölgeler. Evet. Şimdi bu kulağın gördüğünüz gibi bakın. Şuradan göstereyim. Şu vidası var. Bu vidası var. Bu kulağın hiçbir vidası yok. Bu da yok. Bakın. Bu da yok. Yukarıda bir tane de bunun altında vida var. O da yok. Şimdi vidaları takacağız. Tekrar marşa basacağız. Yorumları takıyoruz. Üst tarafınki de orijinalli. Duruyordu orada, baktım. Elledim duruyor. Şöyle gözüküyor. Onu da sıkacağız. Marşa basacağız. Vidaları taktık. Sıktık. Bir daha çalıştır oğlum. Evet, o büyük har hur yapıyordu, o kayboldu. Tamamdır. Gene bir yağlı müşteri. Gördüğünüz gibi.
Yok abi, biz garibanız. Biz Erkan abimizi seviyoruz.
Garibanı
Bizi üzmüyor, biz de onu üzmüyoruz. Sadece yapmadığımız tek şey var. Onu da burada söyleyemem. Çünkü herkes buraya gelir.
sesi düzelttik. Şimdi ondan dolayı mutlu arkadaş gördüğünüz gibi. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.